Bugün Dragon Simulator oynuyoruz. Şu an oyun yükleniyor. Ben şu an tekli oynuyorum mecburen. Kimseyle oynayamıyorum. Benim ailem şu an böyle. Buraya gitmem lazım arkadaşlar. Lava gideceğim. Çünkü orada görevlerim var. Biraz da size ailemi göstereceğim. Önce bir gidelim. Bu görevi tamamladıktan sonra hatta oraya gidelim arkadaşlar, size gösteriyorum hemen. Bir dakika, hemen gitmemiz lazım. Neyse giderken size ailemize de göstereyim. Ben buzum. Bazen reklamlar geliyor. Taha YT yani ben buz. Kardeşim Ateş, Eren, kuzenim Eren, Rüzgar, Kraliçe de Toprak, öyle bir isimler koyduk. Ben şimdi hemen oraya gidiyorum. Hem siz de haritaları incelersiniz. Burada arkadaşlar şey de var. Dereceniz de var. Ona göre uçabiliyorsunuz. Mesela şu an benim enerjim 204. Son 204 şu an düşüyor arkadaşlar. Canım da 152. Ama siz canı ve bak arkadaşlar sağlığı ve şeyi yükseltin siz. Gücü. İlk önce güç, sonra arkadaşlar can. Kuzenim Eren bu oyunu bitirmiş. Bir dakika. Heh, tamam, bu görevde mesela bunları saldırmam lazım. Görevim 18 tane yaptım. Hemen yapalım. Don sen ilk önce. Aa, iki kişiymişsiniz. Ne hoş. Arkadaşlar siz pençeye tıkladığınızda arkadaşlarınız aman aileniz saldırıyor. Mesela şu an böyle duruyorlar ya. Önce bakın alttan saldırıyorsunuz. <gasps> O da bana saldırıyor. Hemen yukarıya, hemen yukarıya. Önce birazcık saldıralım arkadaşlar. Wow! Woohoo! Heh, saldırıyorsunuz mu? Heh? Saldırıyorsunuz mu? Allah! Allahu Ekber. Hemen yukarı arkadaşlar. Üf, canımı azaltıyor bu adam. Evet arkadaşlar, hemen bunu da yenelim.
Selamünaleyküm.
Hoş gel. Merhaba. Görevleriniz bitince yeni görevler çıkıyor arkadaşlar tabii. Ya kardeşim ya, beni takip ediyor bu. Bu adam beni ha arkadaşlar pençe tıkladığınızda öldürdüğünüzde şey oluyor. Doluyor. Şimdi onları yiyeyim. Koş koş koş. Koş koş koş.
Vay, sen bunu mu aldın?
Hı hı. Bazen kostümleri de göstereceğim. Şimdi göstereyim hatta. Böyle arkadaşlar kostümleri daha açma. Pardon.
Diğerlerinin hepsini bir göster. Bunu bir göster. Bu.
Hangisini? Bunu mu?
Oo.
Arkadaşlar benim kuzenim Eren bunu aldı. Kuzenim Eren bunu aldı. Bir de oyunu bitirdi üstünde.
Hepsini almış.
Yok, hepsini anlamamış ama. Evet arkadaşlar, hemen bu haritamızdaki şeyi. Bosslar da var ama ben boss'u yenemiyorum.
Diğer videoda ben çekeceğim ama ne çeksem düşünüyorum.
Sen yalnız iki tane, bir tane çekiyorum. Neyse hemen gidelim. Görev yapmaya.
Acaba sen kaç tane çekiyorsun?
Ya boş ver.
Kaç tane çekiyorsun?
<laughs> Öyle arkadaşlar dondurarak ben yapıyorum.
Boş ver.
Bu ya donun bakayım. Arkadaşlar bakın yanıma geliyor, öldürüyorum bakın. Bakın yanıma gelemiyor bakın. Bakın yanıma geliyorlar ya, donuyorlar. Bak şimdi yanıma gelmek isteyecekler, yine gelemiyorlar. Niye ben onları engelliyorum? Wow.
Buz gücü işe yarıyor.
He, yarıyor.
Sen seviyorsun.
Alın bakayım.
Ha?
Öyleler, siz de saldırın. Ben burada yemek yiyeceğim.
Hangisi donduruyor?
Bu işte bu. Zaten yukarıdaymışız ya. Neyse hemen dev golemleri de öldürelim. Biraz da sen de bunu oyna. Oynamak ister misin? İşte dev golem.
Hani sıranı bana da vereceğim.
Wow. He, sana da verebilirim. Evet arkadaşlar.
Ben hiç oynamadım ha bunu.
Ha.
He?
Yeni öğreneceksin desene.
Elimi bile sürmedim.
Evet, sen bunu hemen öldürelim arkadaşlar. Oo, ben.
Kurt oyununa benziyor.
Zaten kurt oyunu. Ne benziyor. Evet, bunu da yiyelim.
Şu an ben su içiyorum. Su bitene kadar sen oynuyorsun. Şu an süre.
Üf. Neyse, hangisini alalım? 80 bin niye alalım? En arkadaşlar mesela size örnek olarak size.
Şu an kaç dakika?
Hı? Yoksa hemen merak ediyorum. 5 dakika. Bunu alak mı la?
Hı?
Bunu alak mı?
Güçlü mü ki?
<gasps> Buna bak.
Bunu al, bunu.
Yoksa bunu mu?
Al bunu al.
O zaman biriktirelim arkadaşlar hemen. Tamam. Nadir bulunanlar da var. Mesela aşağıdaki nadir mi bilmiyorum.
Ailen var mı?
Ailem var tabi. Olmazsa ben uyurum hemen.
Sen yavru musun?
Babalarıyım. Wow, hemen donuyor arkadaşlar ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Hemen öl. Heh, aferin. Oho.
Yavru hangi renk?
Yavru birazdan bakayım. Ya yavru artık değiller ki.
Hepsi büyümüş.
Hı. Hepsini büyüttüm ben. Ben onların babalarıyım, hemen büyütürüm.
Yani çocuğu hangisi?
Ha, wow, çocuk yok ki burada. Anlamıyorum bu galiba. Hemen aşağı inerek yapalım.
Ne var? Anne var, baba var, başka hiçbir şey yok.
Çocuklar da var.
Hani?
Ama yavru değil. Bak. Aha, dakika.
Üç büyük.
Bu ve bu. Bunlar yavrular.
İki tane senin çocuğun var.
He. Hemen gücü yükselteyim arkadaşlar.
Muazzez kim?
Sen.
Bir tane erkek, bir tane de kız, iki tane kız.
<clears throat> He.
İki tane de erkek.
Yo. He de. Ya bu şeyi nasıl bulacağız? <gasps> Boss'a yaklaşıyoruz. Boss yukarıda arkadaşlar. Size birazdan boss'u da göstereyim. Oha, hemen yanıma geliyor.
Bir de biz hasta da değiliz. Hasta olsak zaten söyleriz.
Arkadaşlar neden 5 gün gelmedik? Neden 5 gündür çekmiyoruz? Çünkü ben 5 gündür hiç müsait değilim arkadaşlar. Bu aralar hiç müsait.
Bir de bir yerlere gidip duruyoruz.
Yok arkadaşlar tatil.
Acil şeyleri.
He.
Önemli yerlere gidip duruyoruz da.
Boş ver. He.
Yani hiç müsait değiliz.
Ya.
Bugün müsaitiz ama.
Hı?
Çünkü bugün evdeyiz, müsaitiz.
Müsait olduğumuz için arkadaşlar. Boş olduğum zamanlar hemen çekiyorum arkadaşlar.
Müsait olduğumuza bakmayın, haberiniz olsun.
Ne?
Eğer çekiyorsak demek ki müsaitiz. Çekmiyorsak demek ki müsait değilmişiz.
Hemen delirdin ya.
Ne?
Hiçbir şey.
Delirdin mi?
Kafamı şişirdi. Kafamı şişirdim dedim kafamı.
Sen dedin ki şey dedin, deli ya demedin. Dedin ki akıllı.
He, akıllı dedik. <laughs> He dedi de. Aman akıllı dedi. Akıllı değil mi arkadaşlar? Değil mi? Değil mi? Öyle arkadaşlar. Bunu şimdi gösteriyorum. Bunun gücü <gasps> kalkanı açılmış arkadaşlar. Kalkan niye açılmıyor?
Ne oldu?
Belki he arkadaşlar belki bunda açılmıyordur. Bunda açılır mı? Bunda açılır mı? Ne arkadaşlar? Koruma kalkanı açılmıyor. Ama kuzenim evde açılıyor, benden niye açılmıyor? Hem de kalınmış. Bunda mı açılıyor acaba? Bunda mı açılıyordu? Kuzenim evde açılıyordu. Bunda mı açılıyordu? Bunda mı?
Bir de biz dün kuzenlerimizin yanlarındaydık.
Niye sormadık ki?
Neye?
Hangi savaşçı da oluyordu? Bunda mıydı? Kuzenim Eren'im. Eğer videoyu izliyorsan lütfen söyler misin? Bakayım hepsi aynı değil, değil mi?
Nasıl söyleyeyim?
Ya yoruma yazsın ya.
Yorum sen görüyor.
He. Yok görmüyor. Arkadaşlar bunda şey vardı ya. Koruma kalkanı.
Kuzenimiz Eren, hemen söylüyorsun yoruma. Yazıyorsun hangisinde açılıyor.
He, hemen onu yazsın arkadaşlar. Yoksa ben <gasps> öldüm.
Bu birlikte oynanıyor mu?
Arkadaşlar. He.
İnternetle.
He.
İnternet açık mı?
Hayır. He.
Vallahi. Ya bu en üstteki, en alttakini.
O açık değilmiş.
Kafa döndürücü, kafa döndürücü.
Ay geliyorum. Dum bım bım dum.
Geliyor, geliyor. Oo, kaç kaç kaç.
Dum bım ba dum.
Kaçın imdat.
Dum bım ba dum.
Sessiz oldu ya, kafamı şişirdi.
Savaşınca ben böyle derim. Dum bım ba dum.
Kafa karıştırıcı.
Dum bım ba dum. Dum bım ba dum. Ve vefat.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Beni unutun. Ben yokum artık. Hangisini sana alacaktım? Bunu alayım mı sana?
Bana o şey alacaktı. Bu muydu yoksa diğer mi? Bence ya buydu. Ha buydu buydu. Buydu.
Bunu istemiyor mu? Bunu aldım.
Bu.
Tamam yeter koyduk.
Al.
Evet arkadaşlar.
Alsana.
Aldık ya.
Bu mu?
He, bu.
Ha.
Arkadaşlar hemen farkına varıyor.
Koydu ya.
Ha.
Wow.
Hiç hoş değil ya. Arkadaşlar ben şimdi burada arkadaşlar boş ver de size şimdi buradakilerini göstereyim.
Kız ah kız.
Görevi boş ver, ben sonra yaparım. Hemen uçağı göstereyim.
Süren az kaldı.
Eyvahlar olsun. Evet arkadaşlar gel lan buraya. Heh, dondurayım at. Heh, evet arkadaşlar öldürdük. Para kasmak için buraları öldürün. Hemen o beyaza merak ettim. Acaba ne var? Gelin ekip. Evet arkadaşlar online Eren'le oynamak istiyorum. Bir gün oynayacağım. Eğer buna like gelirsem ve yeniden şey olursam arkadaşlar 20 abone tam olursam.
Bir sus bir şey diyeceğim.
Ne?
Ses çıkınca bitmiştir süre.
Tüh be.
Şimdi çabuk konuş.
Evet arkadaşlar verelim. Evet arkadaşlar Eren şey olunca ya dur.
Bitti.
Eren'le arkadaşlar bir gün oynayacağız. Ya sus sus. Beni delirtme.
Ben geldiğimde bana vereceksin.
Arkadaşlar bu susmuyor ya. Evet arkadaşlar Eren'le oynadığım bir gün size sizinle şey yapacağım. Çekeceğim ama şey olacak arkadaşlar. Yine 20 abone aynısı olunca olacak. Ya barbar sana bunun adına barbar koyacağım. Dar dar dar.
Ama süren bitti.
Ne süresi?
Of.
Tamam ya ne dedik ya?
Sen bir verecektim, vermedin.
Çünkü ben deliyim.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Anne lütfen sadece dolaşacağım.
Evet arkadaşlar hemen bunları da. Evet arkadaşlar.
Hadi.
Kraliçeyi çok güçsüz edeceğiz. Sadece ben kendimi güçlü edeceğim. Al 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 gözümün dibinde oyna.
Hadi abi. Evet, biraz uçalım havalara.
Sen daha bu oyunu bilmiyorsun ki.
Gidelim. Anana.
La la la.
<laughs> Ne yapıyor şu an?
Uçuyorum, ne yapıyorum?
5 dakikadır çekiyoruz. Ya dur dur. 5 dakikadır çekiyoruz. 12.
Acaba aşağıya mı iniyorum?
14 olunca çek.
Böyle aşağı mı iniyorum?
Yo bak. Sonra ilk önce kontrolleri unut. Ben vuracağım o. Bak böyle aşağı iniyorsun işte.
Anladım. Vay! Havuza girebiliyor muyuz?
Giremiyorum ama su içebiliyorum.
Vallahi.
Hı?
Vallahi.
Niye vallahi çekiyorsun? Git kendin öğren.
Hayır. Şimdi ben takip mi ediyorlar?
Yok etmiyorlar, diyorlar ki seni sevmiyoruz, o yüzden takip etmiyoruz. <laughs> Yere ne yapıyor adam? Uuu, hoş yürüyor. Ama böyle penguen.
Ayı. Böyle yani.
Buz atayım.
Böyle.
Buraya dondurayım.
Burada donduruyor. Bu?
Ama buna hızlandırayım. Hızlı koşuyor. Koş.
Hı, tamam.
Ama hadi koş koş. Gizli yavaş yavaş sensiz sensiz gir.
Hey.
Ayı görse seni takip eder ona göre.
Biz de uçak. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ho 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 ho.
Dondur dondur.
Ho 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 ho.
Bak adam donacaktı, dondurmadım. Nasıl sen kurt oyununu mu? Bunu siz dinleyip acaba kurt oyunu mu yüklesem, ne yapsam? Hatta arkadaşlar bunun TRT Ege ile dayısıyım arkadaşlar.
Yükle. Ay.
Kurt oyununu yükleyeyim, kurt oyununu size çekeyim.
Uçmayı bayılıyorum.
Ama arkadaşlar yine 20 abone olunca her şey 20 aboneden sonra.
Ana çok güzel. Deme bunları saklıyorsunuz.
Ya orası senin evin bir kere.
O zaman gitmeyeyim. Çok yukarı gideyim mi?
Kandırdı. He gidiyorum. Yok gitmiyormuşsun.
Gidemiyorum.
İnemiyorsun.
Abanıyor.
Arkadaşlar kurt oyununda kartal var, sana kartal alırım. Madem uçmayı seviyorsan. Tamam. Eğer kurt oyunu yüklersem arkadaşlar. Yüklemeye de bilirim. Aa senden kaçıyor ha. Bak git bak. Öldürmeye çalış. <laughs> Yere ne yapıyor bu adam? Hı? Bak kaçıyor senden. Bak senden kaçıyor.
Gel. Dur biraz kaçsın. Lan neysiz?
<laughs>
Adamcağızı iyiler.
Öldürdün ki öldürdün.
Buz. Ana nerede?
Çoktan öldürdün. Bak el.
El mi? Et, et ne eli?
<laughs>
El bir de değil.
Akşam oldu.
Korkuyorum.
Akşamleyin canavarlar geliyor seni yemeye. Arkadaşlar tabii biliyorsun. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar olsun mu? Kardeşim var.
Hoppa bakayım at var mı?
Kale var. <laughs> Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Hadi hoşçakalın benden bay bay.
Herkese bay bay. 20 abone ve like atmayı unutmayın. Yani hep abone olmayı unutmayın.